Bir şey bizi takip ediyor diyeceğim ama
Allah Allah. Nasıl bir şey enişte?
böyle UFO gibi bir şey.
Yine televizyon açık mı uyudun enişte?
Ya Hakan'ım, tepemizde bir şey uçuyor diyorum.
Federallerdir enişte, federaller. E burası da başka bir eyalet sayılır sonuçta. Yeni polisiye izlemiş.
Hayırdır birader? Ne arıyorsunuz bu mahallede?
Bir arkadaşı ziyarete geldik.
Kimmiş o?
Yaman Korkmaz'ı ziyarete geldik. Ben İlyas Çakırbeyli. Yanımdaki arkadaş da Behzat.
Façalı.
İyi. İnin arabadan. Biz sizi ona götürürüz.
Kardeş, biz arabayla evine gireceğiz demedik. Siz yerini gösterin, biz kapısının önüne çekeriz.
İnin arabadan. Siz burada bekleyin.
Problem yok enişte. Siz arabanın başında bekleyin. Malum. Etraf hırsız dolu.
Silahlarınızı arabaya bırakın. Buradaki güvenliğinizden biz sorumluyuz. Bunlara ihtiyaç yok.
Hı? Federallermiş. Ben size söyledim adamlar bizi takip ediyor diye.
Ya belli ki birileri geldiğimizi haber vermiş enişte.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.